Evet, özlük haklarının iyileştirilmesi için ölüm orucuna yatan emekli astsubaylar oruçta ikinci günü geride bıraktı. Hem emekli astsubaylar hem de aileleri günü başkent Ankara'nın orta yerindeki Abdi İpekçi Parkı'nda geçirdi. Ölmek var, ölmek yok, ölmek var, ölmek yok. Temad üyesi astsubaylar özlük haklarının iyileştirilmesi için girdikleri ölüm orucunda ikinci günü geride bıraktı. Başkent Ankara'daki Abdi İpekçi Parkı'nda orucu sürdüren emekli astsubayları aileleri yalnız bırakmadı.
Babam için buraya geldim. 8 yılımız doğuda geçti. Bizi kimse görmedi. İnşallah bundan sonra astsubayların özlük hakları verilir.
Babalarımızın, kardeşlerimizin arkasındayız. Her zaman onlarla beraberiz. Hakların kazanılmasını istiyoruz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bel kemiği olan astsubayların haklarını istiyor.
Tekrar anamdan doğsam yine astsubay olurum. Yine astsubay olarak yaşamayı tercih ederim. Bu dört parmağımı ben Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verdim. Feda olsun.
Onurumuzu da mücadele ediyoruz. Devamı ölüm.
Muhatabımız Genelkurmay'dır. Fakat bize verilen sözler dün olduğu gibi bugüne kadar da hala yerine getirilmedi.
Efendim, bizim sorunlarımız var. Biz sorunlarımızın çözülmesini istiyoruz.
Hakkımızın bir şekilde verilmesi için Genelkurmay Başkanlığı'na sesleniyorum. Bizlerin sesini duysunlar, bizleri anlasınlar.
Türkiye Emekli Assubaylar Derneği Genel Başkanı Ahmet Keser, emekli astsubayların yoksulluk sınırının altında olduğunu belirtti.
Bunların hepsi, hemen hepsi yoksulluk sınırının altında, yarısı da açlık sınırının altında. Gerektiğinde ölürüz düşüncesiyle yetiştik. Operasyonel görevlerde şehit olduk, savaşlarda şehit olduk, aramızda gaziler de var. Uzun yıllar çok iptidai şartlarda, zor şartlarda görev yaptık. Ama sokağa terk edilmiş vaziyetteyiz.
Keser, geceyi yine Abdi İpekçi Parkı'nda geçireceklerini söyledi.
Bu gece burada kalacağız.